Erdemli'de sabah sporu denince akla ilk gelen gruplardan Yüzenbazlar grubu, Antalya'nın Alanya ilçesinde geçtiğimiz günlerde düzenlenen triatlon yarışmasında birinci geldi. Sabahın erken saatinde güne başlayan grup üyeleri Erdemli sahil kenarına gelerek sporlarını yapıyorlar, denize giriyorlar, yüzüyorlar, bisiklete biniyorlar ve dinç bir şekilde güne başlamanın mutluluğunu yaşıyorlar. Şimdi Yüzenbazlar grubunun gün içerisinde yapmış oldukları sporları hep birlikte izleyelim.
Ee, şimdi bunu e, aktivite olarak yapıyorduk ama iki bin on ikide ben başladım. Tek olarak başladık. iki bin on ikiden bu zamana kadar bayağı bir yol kat ettik. Özellikle son üç yılda e, Erdemli Yüzenbazlar grubunu kurduk arkadaşlarla beraber. E, sağ olsunlar çok büyük bir özveri ve gayret ve destekle e, buralara geldiler. Şu an iyi yol kat ettiler. Yani tek başladığımız şu sporu, bu sporu şu anda e, yedi arkadaş aktif olarak yarışlara katılıyoruz.
Ne yapıyor?
Yapıyoruz. Güne erken başlıyoruz. Şunu da söyleyelim. İnsanlar zaman sıkıntısından bahsediyorlar ama bence bu bir bahane. Spor yapmamak için bir bahane. Sade erken kalkmak gerekiyor. Uykundan fedakarlık yapacaksın. Biz bu kadar yorgun insanlar, yoğun insanlarız. Bize beş saat uyku yetiyor, fazla bile geliyor. Yeterken insanlar yedi sekiz saat yatıyor ve zaman yokluğundan bahsediyorlar. Saat dörtte kalkıyoruz. Her gün hemen hemen dört buçukta buraya geliyoruz. İşte arabalarımızı buraya sahile koyuyoruz. Bisikletlerimizi getiriyoruz. Önce işte koşuysa antrenman durumuna göre. Koşuysa koşumuzu yapıyoruz. Arkasından yüzmeye giriyoruz. İşte bisikletse bisikleti yapıyoruz. Sonra yüzmeye giriyoruz. Özellikle denizi hiç eksik bırakmıyoruz. Biz on iki ay denize giriyoruz burada. Ee, bu spor yapan arkadaşlarım da ben bu zamana kadar şükür öyle hastalanıp da hastaneye gittiğini görmedim. Büyük ihtimalle ben bunu bu sürekli denize girmenin vücudu sağlıklı ve dinç e, tutmaya borçlu olduğuna inanıyorum. E, Erdemli'de de biz hani insanlara da bir bakıma örnek olmaya çalışıyoruz. Hani e, gencinden yaşlısına kadar ve özellikle biliyorsunuz e, Şükrü abi var. E, Şükrü Avcı, Merinton sahibi. O bizim en büyüğümüz, abimiz, elli sekiz yaşında yarışıyor. Çok iyi yol kat etti. Sonra işte şimdi diğer arkadaşlar başladı. Ee, yani bunu yaşlısından gencine kadar herkesin yapabildiğini gösteriyoruz.
En son ne yarışmasına katıldınız?
En son iki bin yirmi dört Alanya Triatlon e, Federasyonu'nun düzenlediği e, final yarışlarına katıldık. Orada e, yaş gruplarında e, yıl sonu puanlamasında birinci oldum. Mustafa Sever kardeş, Mustafa e, Konuksever kardeşim de o da üçüncü oldu. Yani ilk yılında derece yapması çok büyük bir e, başarı. E, Şükrü abi de çok iyi yarışıyor aslında kendi yaş per, e, grubunda mükemmel yarışıyor. Önündeki arkadaşlar on iki yıldır yarıştığı için az kaldı ama inşallah bu senenin sonunda inşallah Şükrü abiye de kürsü yaptıracağız. Yani bu şekilde antrenmanlarımızı yapıyoruz.
Ne?
İnsanlara kesinlikle şunu tavsiye ediyorum. Her zaman da söylüyorum. İnsanlar para kazanmak için sürekli çalışıyorlar, çalışıyorlar. Kendilerine zaman ayırmıyorlar, spor yapmıyorlar. Daha sonra kazandıkları bu parayı da sağlıklarını kaybediyorlar. Sağlıklarını getirmek için de bu sefer para harcıyorlar. Kazandıkları parayı sağlıklarına harcıyorlar ama geri gelmiyor. Yani öyle Allah korusun hastalıklar olduğu zaman yani ne kadar para harcarsan harca o sağlığı da geri getiremiyorsun. Biz şunu diyoruz kardeşim. Şu dünyada kazanıyorsan hakkını verecek, sporu yapacaksın, sağlığına zaman ayıracaksın. Ha biz bunu biraz e, amatör gibi başladık. Şu anda iyi derecede devam ediyoruz ama yani bu kadar yapmayabilirsiniz. Bizimki biraz daha farklı ama kendisine insanlar zaman ayırsın. Kesinlikle zaman ayırsın. Sporunu mutlaka yapsın. Yani doktor kardeşim sen mutlaka spor yapmak zorundasın. Kolesterolün var, tansiyonun var, şekerin var, karaciğer yağlanman var dedikten sonra spora başlamasın insanlar. Baştan başlasın ki sağlıkları bir şekilde hayatlarını devam ettirsinler. Teşekkür.